Bismillahirrahmanirrahim. Rabbenağfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Evet, burada da sevgili çocuklar yine bu da Rabbenağfirli de ayettir. Besmele ile başlıyoruz. Ve burada dikkat edilecek husus Rabbena, burada boğazdan ne diye burada çok çocuklar hata yapıyor. Özellikle onların üzerine duruyorum. Rabbena, oraya dikkat edeceğiz. Firli, li çekilmiyor bazen. Li çekilecek. Ve li valideyye ve lil müminne yevme yekumul hisab. Biraz sonlarını çekerek bitiriyoruz.